Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kapitalizm kavramı üzerine konuşacağız. Ee, tanımlamaya e, ve kısaca üzerinde e, kapitalizm nedir, ne değildir ve e, ortaya çıkış sürecine dair e, teoriler, birkaç teoriden bahsedeceğiz ve e, videomuzu bitireceğiz. Yine e, kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Unutmayın inşallah. Başlayalım. E, Kapital, kapitalist ve kapitalizm kavramlarının sırasıyla ortaya çıktığını söyleyen yaklaşımları görüyoruz. Bu, bu noktada e, kapitalizme gidişin aşamaları olaraksa e, şunlar ifade ediliyor. Birincisi burjuvazinin oluşması. E, Schumpeter'e göre girişimcinin e, rolü çok önemli. E, bu düşünür girişimcinin rolünü çok vurguluyor ve kapitalizmin dinamosu diyor. İkinci aşama ise modern devletin ortaya çıkışı. Üçüncü aşama coğrafi keşiflerin ve sömürünün artması. Dördüncü aşama ulusal ve uluslararası ticaretin genişlemesi. Beşinci aşama ise üretim ve ulaşım taşımacılıkta alan, bu alandaki teknik yenilikler. Diğer yönden kapitalizmin özgünlüğünü <clears throat> mülkiyet ve sınıf ilişkileri ortaya konar deniyor. Bu noktada Marx'a göre ise ücretli emek kapitalizmi diğerlerinden farklı kılıyor. İnsanların e, emeklerinin e, satın alınıyor, emek insanların emeklerinin satın alınabiliyor olması söz konusu. Kapitalist çağı Marx on altıncı yüzyılda başlatıyor. Kırsal nüfus mülksüzleştirilmiş, kapitalist çiftçi ortaya çıkmış. Sonra da sanayi sermayesi oluşmuştur ona göre. Marx'a göre kapitalizmin ortaya çıkış süreci şu aşamalardan oluşuyor. Tüccarların toplumsal grup olarak ortaya çıkışı, ticari ilişkilerin yayılması, keşif, sömürü ve ticaretin dünya ölçeğine yayılışı. dört. İngiliz egemenliği ve beşincisi de sanayi devrimi.
Diğer yandan Weber'e göre ise kapitalizm Batı uygarlığının özgün yönünü ortaya koyar. Kar arayışı içinde rasyonel çalışma disiplininin bulunduğunu belirtiyor. Özgür emeğin akılcı şekilde örgütlenmesi kapitalizmle ortaya çıktı diyor Weber. Sanayi kapitalizminin yaşandığı yerlerde de genellikle Protestanlığın, Protestanların yaşadığını söylüyor. Kapitalist ruhun oluşmasında Protestan ahlakına vurgu yapıyor Weber. Tanrı'ya çalışma ile hizmet etme, kazanmayı, artırmayı, tasarrufu ama lüksten de kaçmayı, kazanılanı yeniden yatırıma yönlendirmeyi öğütlüyor. Öte yandan yine başka bir düşünce göre ise kapitalizmin, kapitalizm tarihsel bir sistemdir ve tek bir nedenle açıklamak mümkün değildir. Pazarla ya da kar arayışın peşinde olma duygusuyla açıklamak yetersizdir diyen bir yaklaşım da var. Kapitalizmin sorusu cevabının feodalite ile birlikte başlayacak siyaset sisteminde olduğunu ifade eden bir görüş var. Siyasal iç anarşi kapitalizmin motoru olmuştur deniyor bu yaklaşımda. Dolayısıyla baktığımızda kavrama dair farklı Weber'den Marx'a, yine farklı diğer düşünürlere göre, felsefecilere göre farklı yaklaşımlar söz konusu. Biz burada kısaca Marx ve Weber'e dair bir ve onların sonrasında da farklı birkaç örneğimizi söyledik. Bu cümlemize de bu videomuzun kapitalizm nedir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın inşallah. Görüşürüz.